Nasılsınız? Ben Çınar. Evet, bu yeni girişim. Bu hafta üç tane video atacağım. Videolar tıkır tıkır gelecek. Bugün arkadaşımla V S atıyorum. Arkadaşım Clash of Skills. Yet- yetenek destesi oynadığını çok söyleyemem. Şimdi dört farklı oyun modunda V S atacağız. İlk önce birebir savaşta desteleri nasıl oynadığımızı karşılaştıracağız. Sonra mega çekilişi dostluk savaşında deste seçimimizi ve yeteneğimizi karşılaştıracağız. Sonra üçlü çekilişli şans ve yetenek. Klasik deste son zamanlarda çok oynuyorum ve gerçekten çok eğlenceli. O zaman hemen birebir savaşla başlayalım. Arkadaşlar bu arada sesim kötü çıkıyorsa lütfen söyleyin. Çünkü son zamanlarda arkadaşlarımın bir kısmı sesimin kötü çıktığını söyledi videolarda. Sizin mikrofon öneriniz varsa lütfen bana, yani lütfen yorumlara hatta yazın. Goblin Kulübesi ile başlayalım. Bu arada ilk defa mezarlık oynayışımı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadan iskeletler bölelim. Görüyorsunuz. Buz büyücüsü, ma- Ay, duvar yıkıcılar falan bastı. Şu an gördüğünüz desteden madenci destesi düşünebilirsiniz. Ama arkadaşımın oynadığı destenin madenciyle çok alakası yok. Silahşör başlangıç hamlesi. Çok güzel başlangıç hamlesi. Eskiden öyle değildi. Ama şu kahraman güncellemesinden itibaren bence gayet güzel başlangıç hamlesi haline geldi. Şöyle şövalye artı. Onları köprüyü geçirseydik çok daha kolay olurdu şu anda bu savunma. Bunun kulübesi, iskeletler. Şimdi bu hata galiba savunduk. Oha! O boss haydut nasıl sıçradı ya? İyi oyundu. Biraz karamsar bir hamle gibi görünecek. Oo, teşekkürler bas. Niye teşekkürler bastık ki? Neyse. Slasher. Şimdi kule canlarını eşitleriz en kötü. Evet. Yani çok sıkıntı çıkmaz ondan. Şimdi buna mega şövalye basarsa şaşırmayın. Şimdi. Ah. Bir de zehir. Zehir fırsatlarını kaçırmamak kaçırmak istemiyorum bu maçta. Fırsat buldukça zehirle vuralım bence kulesine. Çünkü bu maçta mezarlık basmayabiliriz hiç. Evet, Goblin kulübesiyle defansımızı başlatalım. Yavru ejderha. Şövalye.
Şimdi hadi evrimli iskeletler, size güveniyorum. Olsun. Şimdi ne olur ne olmaz bir tane özellik eyvah dedi. Mezarlık basabilirim. Mezarlık çok güzel vuracak. Hadi mezarlığım vur aslanım. Şimdi kuleyi çevirelim. Aa, olsun olsun. Ve kuleyi aldık. Çok güzel. Şimdi son bir savunma yapacağız. O da çırpınma atağına çıkıyor. Şöyle slasher'ın özelliği. Evet. Çok güzel. Hadi slasher. Üzülme diye vay be diyelim. İyi oyundu diyelim. Ya umarım bir ara şurada kanalın emojisi olur. O da bize teşekkürler bastı. Bence ilk maçı gayet güzel oynadık. Şimdi mega çekilişli dostluk savaşı atacağız. Ve seçimler çok önemli. Arkadaşım Bossite oynamayı seviyor. Ve bu sefer Bossite gelmemiş. Şimdi ilk önce büyüyle başlamak lazım. Ama hiç büyü kartı yok. O yüzden madenci alalım. Çok şey belli etmiyor. Aslında bina da alabilirdik. Şimdi küçük büyü olarak kartop var. Güzel bir seçim yaptı bence. Ama Tesla vardı ve bence Tesla toptan daha iyi. Şimdi Tesla alalım. Atak kartı madenci olmayacak bu arada. Yani biraz daha defansif bir destek kurmak istiyorum. Bombacı çok şey belli etmiyor. Ve gayet güzel bir kart. Hatta bir önceki videoda bombacı bence çok iyiydi. Koç binicisi. Koç binicisini çok severim. Hatta köprü spam oynadığım aralarda koç binicisi benim favori kartım. Koç binicisiyle iskeletler oynamayı çok seviyordum. Koç binicisi depremli bir destem vardı hatta. Şimdi ne alalım? Yaramaz alabiliriz. Şimdi başka ne alalım? Çok şey göremedim ama mızraklı goblinler şu an hava savunmamız o kadar da güzel değil. O yüzden o da hava savunması için çok güzel bir kart çekti. Ve benim almak istediğim kartı egale etti. Benim almak istediğim kart aslında balondu. Balon ve yıldırım alıyorum. Aslında balonu şu an belli etmemem lazımdı. Ama yani zaten balona çok anti oldu. O yüzden küçücük olsa bir hata yaptım. Ama olsun, okçular aldı. Şimdi ben son bir defans kartı daha almak istiyorum. O defans kartı da düşüneyim. Top arabası. Top arabası güzel ya. Yani beş iksire çoğu şeyi karşılıyor. Destemizin ortalama iksir bedeli üç nokta altı. Onunkini hesaplamakla bu arada Boş şans. Şimdi kasırgası olmadığını bildiğim için içe dönük bir madenci atabilirim. Kasırgası olsaydı oradan basmayacaktım. Evet, büyük büyü almamışım. Aa, çok büyük bir hata yaptım. Aa doğru. Büyük büyü aldım ya. Bu nasıl bir atak? Bayağı fazla girdi yani. Şimdi şuna yaramaz. Yaramaz zaten almamın sebebi kraliyet eltiydi. Şimdi madenci ile birazcık vuruş alabiliriz. Dışa dönük bir madenci attım. Şu an evet kulede. Top arabası kulede olunca çok vuruyor. O da sinirlendi. Şimdi binasını elinden çıkarttığı için tersten balonla girmeyi düşünüyorum. Ama bakın sadece düşünüyorum. Tesla. Tesla fırın kombosuna ne diyorsunuz? Garip bir combo değil mi? Benim de garibime gitti. Bırakalım. Top arabası vurabildiği kadar vursun. Bu maçın şu ana kadarki M V P'si kesinlikle top arabası. Bu da zaten top arabasına dört iksirle bir önlem aldı. Bu arada az önce bence biraz kötü bir iksir takasına geçtik. Yani iksir yönetimimizi bu maçta çok iyi kuramadık. Şöyle mızraklı goblinler ne olacak merak ettim. Evet, köprüden yürüyorlar. Yaramaz almamın nedenini tekrar tekrar dile getiriyorum. Kraliyet eltine karşı çok güzel bir anti. Şimdi madenci. Arkadaşım madenciden bu maç ne çekti be? Bu arada ben yıldırım basarım. Niye basmayayım ki? Kuleyi de alıyorum. Çok güzel. Bu maçı da kazanmak üzereyiz. Evet bak. Baktı hemen yıldırımı çıkarttığım elimden. Şimdi güzel. O da yanlışlıkla şey bastı galiba. Ama neyse biz kuleyi vermesek yeter. Ama daha süre var. Madenci, top arabası, Tesla, mızraklı goblin. Çok güzel bir savunma. Bombacı. Yaramaz. Evet. Yıldırım. Ya biraz boş bir yıldırımdı. Ama iyi oyundu diyelim. Bu arada dört maç atacağımız için video buradan sonra sadece berabere bitebilir. Ama gene de biz videoya devam edelim hadi.
Şimdi üçlü çekilişle oynayacağız. Bence üçlü çekilişli gayet eğlenceli ama biraz şans da istiyor. Tomruk. O da barbar varili almış olabilir. Şimdi haydut alalım. Şu an istediğine göre bir kart seç kısmı yüksek ihtimalle. Ee, şimdi bu biraz kötü oldu. Alev topu en iyisi bunlardan. Tabii ki dağıt. Şimdi düşüneyim. Yüksek ihtimalle cellat daha iyi. Yani cellat zaten daha iyi de. Şu an rakip alabileceği kartları düşünüyorum. Cellat alalım. Şimdi Kara Prens. O hala seçmemiş kartlarını. Pekka Mega Şövalye sorusu mu geldi? Çok zor bir soru çünkü. Bence güzel baskıcı bir destemiz var. Destenin X ortalaması üç nokta altı. Şimdi İskelet fıçısı ile başlamak bence güzel. Şimdi baskıcı güzel bir deste var elimizde. Düşme hasarı bile yeter. Düşme hasarı bile yeter. Çünkü bu maç çok vurmayabiliriz. Ama bak binamız yok ya, o birazcık da olsa problem. Nasıl izin veririm? Vurmasına nasıl izin veririm? Atıcının vurmasına. Ama şimdi güzel bir kontraya çıktık. O Kara Prens'in bir vuruşu. Ah be. Şimdi onlara bir şey basmayacağım. Bir vuruştan çok bir şey olmaz. İki vuruş hatta. Şimdi domuzcukları bas. Çok da güvenli bir hamle yapmadım. Ama domuzcukları basmak istiyorum. Domuzcuklara karşı hiç mi cevabın yoktu be? Şimdi bir iksir kârdayız. O yüzden iskelet fıçısı bastım. Destesi dönmedi. O yüzden... Aa, pardon, kartları yanlış saymışım. Şimdi bu sefer atıcı bas. Atıcıya karşı cellat basacağım. Şimdi haydut haydut seksin istiyorum da. Abi yeter, ben atıcının vurmasına kaçtır izin veriyorum ya. Bu maç gerçekten çok kötü oynadım. Aşırı kötü oynadım yani. Şimdi şu an kesinlikle iksiri yok. O yüzden domuzcuklarla girelim. Evet. Tomruk basabilirim. Şu an durumlar neredeyse eşit. Ama öne geçtik. Vay be.
Köprüden dar çok da güzel bir hamle değil ama yapacak çok bir şey yok. iki x'e de girdik artık. Bu maç yüksek ihtimalle çok uzun sürmeyecek. Yeter abi, şu atak yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya. Hayatımda daha saçma atak görmedim. Kulem full böyle aldı he. Domuzcuklar o. Ne yapacak? Oklar bastı. Tamam, cellatıma ne yapacak? Köprüden dart kaybetmek üzereyim. Köprüden haydut. Aa tamam, artık kaybetmedim. Alev top bastığım anda kazanıyorum. Da direkt basalım. Atıcıya da vur. Lütfen atıcıya da vur. Ah be. Bravo basıyor. Arkadaşlar bu arada siz o bravo'yu kötü algılamayın. O bravo'yu iyi anlamda basıyor. Vay. Domuzcuklara cevabı yok. Haydut. Tomruk. Aslında atıcı... Şimdi kesin domuz bincisi gelecek. Yeter şu hata yaptı ha. Yemin ederim yeter ya. Alev topu. Haydut. İskelet fıçısı. Şimdi full baskı yapmak istiyorum buradan sonra. Tamamen baskı. yüzde yüz baskı. Çünkü artık o atıcı şey kombosunu yapmasın ya. Yeter, yemin ediyorum yeter. Yeter artık ya. Ne komboymuş. otuz bir canı kaldı kulemizin. Hayır ya. Evet, üçlü çekilişli yenildik. Ama olsun. Şimdi son maçımız. O zaman klasik deste dostluk savaşında son maçımızı yapalım. Hemen. Evet arkadaşlar, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur bu arada. Ve muhafızlar çıktı. Oynaması gerçekten aşırı kolay bir deste. Domuzcuklar bölelim. Ona logbait gelmiş olabilir. Golem gelmiş olabilir. Ve yüksek ihtimalle tazı geldi. Çünkü birkaç tane klasik deste var böyle. Şimdi bence çok birliği bölmemiz buna yeter. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey çok baskı yapmak. O zaman karşılığını da alacağız. Alacağız. Ve evet.
Kötü başladık ama bu deste kötü başlayabilir. Yani bu deste öyle sıkıntı yapacak bir deste değil bunları. Biliyor musunuz? O uçan makineyi muhafızlarla... Ay, o yaşlı cadıyı muhafızlarla koruyacağım. Yani o yaşlı cadının o kadar hayatta kalmasını istiyorum. Şuradan bir uçan makine, evet. Yapmam gereken her şeyi yaptım desteğiyle. Artık deste kendi kendine oynayabilir. İskelet videomda da söylemiştim bu destenin hiç yetenek istemediğini. Yüksek ihtimalle buradan maçı kazandık. Hatta bir domuzlar daha basalım. Ve evet. Bu deste biraz da alev topu bait destesi. Rakibin elinden alev topunu çıkarttığın gibi alev topuna karşı, alev topunun ona karşı iyi olan şok birliği, yaşlı cadı, domuzcuklar gibi kartlar var destede. Ve bence bu gayet sinir bozucu. Zaten muhafızları karşı savunmanın ne kadar sinir bozucu olduğu yetmezmiş gibi. Yani son videonun kapanışını bu desteğiyle yapmak istemezdim. Ama kısmet böyleymiş. Şimdi kafes arkasını süsleyecek. Ama uçan makine güzel bir cevap. Tazı balon yaptı da balonu arkasına saklaması lazımdı. Şimdi hemen muhafızlar. Şu an o vursun. O kadar umurumda değil ki o. Umurumda değil dedim. Ama alev topu. Hadi. İki kulesini de alacağız galiba. Da şuradan bir domuzcuklar. Domuzcuklar in the pocket. Evet. Şimdi çok yeteneksiz şeyler yaptık. Son maçta. O da bıraktı. İyi oyundu diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz tabi like atıp abone olun. Ve böyle arkadaşımla attığım V S videoları gelmeye devam etsin mi? Lütfen bunu yorumlara bırakın, yazın. Ve sizi seviyorum. Aslında bu biraz klasik bir YouTuber hamlesi oldu. Ay kelimesi cümlesi oldu. Sizi hiç tanımıyorum ama videolarımı izlediğiniz için seviyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.